Lan oğlum bu aşamalı videolar beni çok yordu kardeşim ya. Ben bu şıllık randomlara bir videoda daha dayanmak istemiyorum oğlum. Söv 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 bitmedi oğlum bu randomlar ya. Vallahi bak son videoma gitmişsiniz, üç yüz like atmışsınız. Bir de bir sonraki videomu yani bu videoyu çekmezsem topum demiştim. Aynı iddiayı bir daha söylüyorum gençler. Eğer bu videoya üç yüz like gelirse, üç yüz D B'sininki yani üç yüz gelirse bir aşamalı videosu daha çekeceğim. Bu şıllık randomlara bir video daha dayanacağım. O zaman yavaştan maçımıza geçelim. Evet gençler, gördüğünüz gibi ilk maçımızı bulduk abim. Hep şöyle göstereyim. Çifte tantana az çok bilirsiniz. Lanet olası yani ben bu elmas kapmaca modundan çok fazla sıkıldım abi. Çünkü çok uzun sürüyor. Ben de sevmiyorum. Niyeyse tam böyle maçı kazanacağım. Amına koyayım böyle tam bizim base'deyiz, tamam mı? Tam bizim base'deyiz. Abi bir anda geliyorlar. Bir şekilde amına koyayım elmasları alıyorlar. Ben o zaman işte oyunu silecek hale geliyorum. Randomların anasına bacısına o zaman söverim. Gözlüğümüzü atalım abi. Şu anda bizim takımdakilerin ismine bakınca moruk. Yani hiç de güven vermiyor. Ama o bizim Kenji'ye bak. Ere lan sana kardeş. Ere lan sana. Biz de konuşurken birazcık oyuna bir fokus olsak güzel olacak da. Bakalım Otis'i şöyle bir çekelim abi. Otis'i çıkardık. Tamam oğlum. Aa. Yani orada bir fake yemiş olabiliriz abi. Ben şey zannettim lan. Lili'nin aksesuar o kadar erkenden basacağını çok düşünmüyordum. Vay şıllık seni. Vay ibine. Oğlum o adam hiper ne ara aldı amına koyayım ya. Tamam, o bence böyle kaçıyordur abi. Bence böyle kaçıyordur. Doğru bildik. Şöyle bir sana bir tane daha vuralım abi. Sana şöyle bir tane çaktık ama maalesef devamında mermi yetmedi. Tamam, bizim Max hayatta abi. Bunu namusumuz gibi korumamız lazım. Ölür ölme orospu çocuğu. Yoksa bayağı bir söverim sana. Ama ölmezsen lafımı geri alıyorum, tamam mı? Lafımı geri alıyorum. Şunu çekmek lazım abi. Şunu şöyle bir döşedim abi. Şöyle bir kalkan açalım diyecektim. Ee, çok da bir, büyük bir sıkıntı yok. Birazdan hiper şarjını muhtemelen Max atar diye düşündüm. Gitti Kenji'ye attı. Tamam, rakiptekiler de mal abi. Tamam, ben bilerekten Max'i tankladım gençler. Niye dümdüz gittin diye şey yaparsanız. Max'i bilerekten tankladım. Adamın yedi sekiz yükü var ama ölecek şimdi. Ölecek, hepsini ben alayım. En azından bende kalsın kanka hepsi. Bakalım Lily ne yapacak? Beni zor keserler acı. Beni çok zor keserler. Ciddi hasarları yetmez kolay kolay bana. Hatta adamlar gelmeye tenezzül etmiyor adam akıllı. Baksanıza abi, gel hadi. Gel bekliyorum kardeşim. Gel bekliyorum. Bekliyorum işte maalesef döşüm döşüm döşedik pardon. İyi ki döşüm döşüm döşedik abi. Terbiye ettik. Sıkıntı yok kardeşim. Sıkıntı yok. İlk defa bir maçıma şey ilk defa bir videoya kazanaraktan gireceğim ha. Vallahi bak. Fark ettiniz mi? Bak bizim komp daha üstün. Bak bizim komp daha üstün. İlk defa belki de bir videoya kazanarak gireceğim. Bir bakalım. Bu arada oğlum videolardan hiç abone gelmiyor amına koyayım bana. Ben full abone düşüyorum kardeşim. Vallahi benim full abonem düşüyor. Abone olmayanlar, kuru kuru izleyenler varsa ibne bir git abone ol kardeşim ya. Ayıpsın ha. Oğlum o kadar video çekiyoruz. İşe başladık. Zamanımız olmuyor kardeşim.
Tamam. Okey abi. Otis'i orada bir döşedik. Abi Otis de ne garip ismi o. Vallahi otistik diye isim geliyor. Otis. Abi herhalde böyle bana bir milyon T L verseler ben ismimi Otis olmasını istemezdim yani. Düşünsene bir milyon T L veriyorlar ama ömrün boyunca, ömrün boyunca sana Otis diyorlar. Abi yok ya. Çok kötü bir isim be. Hani böyle bizde de böyle yabancı şey, bizde de kötü isimler var ya. Yabancıların bence kötü ismi de Otis'tir abi. Neyse kardeşim. Bu arada biz rakibe harbili döşüyoruz diyecektim. Öldüm ya. Oğlum o Lili'nin hiper şarjını gördünüz mü? <laughs> Kör oldum ama. Lili'nin hiper şarjını gördüyseniz abi uzaya attı yani. Neyse abicim sen gel, çok şımarma ya. Çok şımarma moruk yani. Çok da bir önemi yok. Abi niye ben peki? Niye ben? Hayır bak, elmaslar aşağıda amına koyayım. Hala beni kovalıyor. Elmaslar aşağıda hala beni kovalıyor. Kenji ulti multi atar kurtulur bir şekil. Şöyle ben şu lavukları bir tanklayayım abi. Tamam gençler, ilk maçta döşüm döşüm döşedik. Rakip e, ağlama atıyor. Bizimkiler paylanço atıyor. İlk defa bir videoya yıldız oyuncu olaraktan e, kazanaraktan girdim. Bu beni şaşırttı abi. İkinci maçımıza geçelim. Bu sefer ikinci maçta size pikleme ekranını göstereceğim. Belki de iyi günümüzdeyizdir hacı. Bir bakalım. Bakalım isimlere bakarsak bizimkiler offside. Sıcak bölgeyi Allah'tan seviyorum ya. Benim en sevdiğim genelde soygun gençler. Soygun çok sarıyor. Ne güzel hızlı bitiyor. Böyle heyecanlı geçiyor ama ne bileyim elmas kapmaca kötü. Knockout'ın Allah belasını versin. Knockout'ın anasını bacısını sikeyim ben, çok kötü knockout. Hani kusura bakmayın küfür ediyorum ama knockout yani ne zaman gelse kaybediyorum. Bonnie banladım. Map'i çok bakmamıştım aslında. Tamam sıcak şey pardon savaşan bölgeler. Bölgeler abi okuyamadım. Savaşan böcekler. Bo burada şart ya. Gençler burada piklemeyi size göstereyim. Ee, Bo direktmen şart. First pick rakipte. Bo almazsa direktmen ben alayım. Bizimki için. Bizimkinin de levelleri yok ya. Bizimkinin levelleri yok. Bir bakalım. Carl aldı. Bizimkine ben Amber alacağım. Sapık gibi şey önereceğim abi. Sapık gibi Bo önereceğim. Bo al, Bo al, Bo al, Bo al. Bo al, Bo al. Öneremiyoruz. Bo al. Niye önermiyor kardeşim bu? Niye önermiyor? Rakip alacak amına koyayım. E. Crow ne kardeşim ya? Crow neyse çok da kötü bir pick değil. Bu arada yıldız gücümüz yanlış. Gençler Amber sıcak bölgede çok güzel bir şey karakter biliyor musunuz? Abi çok seviyorum Amber'ı. Çok iyi. Oynaması da basit yani. Siz de oynayabilirsiniz. Hasarı da yüksek. Ne bileyim alan kontrolü de var. Yani harbi güzel karakter. Harbi güzel karakter. Rakip Bo almazsa çok mutlu olurum. Ben rakipte Bo varken oynayamıyorum. Öyle bir huyum var amına koyayım. Her yere böyle mayınlar döşüyorlar döşüyor. O mayınları ben aklımda tutamıyorum abi. O mayınlara çok dikkat edemiyorum. Allah belasını versin. Bo aldı. İşte orospu çocuğu şey yüzünden, Crow yüzünden.
Maalesef bu aldı. Kenji iyidir. Bizim e, takımdaki üçüncünün az çok bir beyni var en azından. Az çok bir beyni var gençler. Neyse. Bakalım abi bizimki ne alacak? Bir sorguluyoruz onu. Bizimki ne alacak? Kenji iyidir bu arada. Sırf bizimkinin yani Bo'nun mayınlarını patlatabilmesi için. Abi direkt Kenji. Direkt Kenji, direkt Kenji'yi patlatsın abi. Bence rakip sonda çok kötü bir pik attı. Bozabilirler diye düşünüyorum. Bozmazlarsa win garanti. İlk defa bir videoda herhalde yani iki maç üç maç üst üste kazanacağım. Bir bakalım hayırlısıyla. Bakalım abi. İnşallah döşüm döşüm döşeriz, terbiye ederiz. Yoksa bak ben bu kompla bu rakibe kaybedersem takımdakiler tam bir aşağılık random. Vallahi gider onları çok büyük zorbalarım yani. Oo, rakipte kreatör var lan. O zaman bu videoyu izliyordur belki. Döşüm döşüm döşeyeceğiz sana. İnşallah kaybetmeyiz. Çok büyük iddialı konuştuk. İnşallah kaybetmeyiz abi. Ya Kenji. Yok abi ya. Oğlum adam gitti. Bir saniye iki saniye dayandı, öldü. Nasıl becerdin abi? Tebrik ediyorum seni. Tebrik ediyorum. Üst düzey bir malsın sen. Abi şu kompla rakibe kaybedeceğiz. Adamlar salmıyor ki geçeyim ben. Yok abi çok kötü bizim Kenji. En azından mayınları aldım. Çok kötü oynadı. Keşke değişseydim abi. Çok. Keşke değişseydim ya. Şuna bakın abi ya. Şuna bak abi ya. Bu adamla çok zor kazanırız be abi. Çok zor kazanırız be abi. Az önce bak var ya oyun başında benim çok böyle bir moralimi kırdı. O kadar iddialı konuştuk abi. O kadar iddialı konuştuk ya abi ya, ciddi misin? Gittik, en ortadakinde kaldık. Ben, ben oyun başında ne dedim abi? Birazcık da odaklanayım. Bokum gibi oynamaya başladım ben de. Oyun başında ne dedim? Rakipte Bo varken oynayamıyorum abi ben. Bu arada bir paslanmışım ya. Harbili böyle bir kaç gündür oyuna girmiyorum. Şöyle bir birazcık bir fokus atalım abi. Yoksa videoda da sizlere rezil olacağım. Tamam eyvallah. Pik bilgisi mik bilgisi var da. Onun haricinde eğim bir tık kötü olmuş. Kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayideyse tesisat yaptır. Aynen. Buradan çeviremeyiz ki. Buradan çeviremeyiz. Buradan çeviremez. Neyse. Bakalım. Ben bir lane oynayacağım ya. Ben bir lane oynayacağım. Ee, inşallah toparlarız ya. Abi bizim kompumuz daha iyi bu arada. Bence ben lane oynasam çok daha iyi olur gençler. Çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir bakalım abi. Git abi. Midi boş bırakacağım ben. Midi boş bırakacağım. Buradan Carl gelecek. Tamam abi, yanmam inşallah. Tamam. Ortayı biraz doldurmak lazım abi sonuçta diyeceğim de ortayı ben mi doldurayım kanka?
Abi bu sefer ben kötü oynamadım. Kabul etmiyorum. Orospu çocuğu, kabul etmiyorum seni. Senin, senin bu kadar kötü oynadığını kabul etmiyorum amına koyayım. Sen bir orospu çocuğusun. Yok abi, kabul etmiyorum. Canı yok, canı yok. Gir abi, alırsın dibine gir. Kalkan bastın o kadar. Aldı Kenji'yi amına koyayım. Hepsine anti var ya. Hepsine anti ya. Hepsine anti. Kurabiye gibi yemişler onu. Yeni araban sanayideyse tesisat yaptır. Aynen moruk. Harman. Harman, harman, harman. Bakalım bu tur bence bizde ya. Aslında Kenji bir girip şu ortadaki, şu tam şuradaki mayınları bir alsa çok iyi olacak. Tamam güzel. Aferin. Orada bir yaktım mı onu? Yaktım abi. Çok iyi. Onu yakmam bayağı iyi oldu. Bayağı bir bize zaman kazandırır abi. Ben şöyle birazcık mermi yenileyim. Mermi yenileyim abi. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok abi. Ben bu tur bak bu el bir tık kötü oynadım. Kabul ediyorum. İzlediyseniz zaten fark etmişsinizdir. Ama bence Kenji'nin sırtlaması lazım abi bu el. Tamam, hiperim var. İstedikleri kadar baskıyı alsınlar. İstedikleri kadar baskıyı alsınlar abi. Yeni araban sanayideyse tesisat yaptır. Aynen moruk. Harman. Tamam, biri öldü abi. Onun da hiperi var. Tamam, okey. Güzel, bu tur bizde abi. İnşallah bir videoda iki, iki kez kazanırım ya. Vallahi bak full kazan, full win abi. Full win gideyim abi. Full win gideyim. Tamam güzel. İlk bak kompumuz cidden daha iyi gençler. Hani ben bayağı rahat oynuyorum. Kompumuz çünkü cidden gayet iyi onlara kıyasla. Sadece önceki tur bizim Kenji çok kötü oynadı. Yani sen gidip de tike ölmemen lazım, anladın mı? Gidip de tike ölürsen bir zahmet yenilelim yani Kenji ile. Bu sefer buradan gideceğim. Şu boğuya, boğuyu bir dodge'layabilirsem döşemem lazım boğuyu. Tamam abi. Güzel, tertemiz döşedik abi ona. Adam bana fokus. Tamam. Tamam güzel. Bak Kenji gayet temiz oynadı. Şöyle bir alayım abi onu. Tamam, onu da yaktım abi. Tamam abi. Giderek peşimden şeyi de götürdüm abi. Tamam, o da öldü galiba. Carl yok. Giderek peşimden Tiki de gö- götürdüm abi. Tiki de götürdüysem kafamız rahat abi. De baskıyı aldılar çok feci bir şekilde. Baskıyı aldı oğlum adamlar. Oğlum girmemiz lazım. Adamların ikisi de bana fokus amına koyayım ya.
Tik de buraya bakıyor, şey de buraya bakıyor, Bo da buraya bakıyor. Abi siz nasıl ölüyorsunuz ya diğer tarafta? Nasıl öldüler amına koyayım ya? Tik de benim oraya ateş ediyor, Bo benim oraya mayın kuruyor. Allah Allah. Ay sokacağım ya. Yok abi yok ya, yok ya. Bin tane mayın kurmuş. Amına koyduğumun karakteri ya. Girdiler aldılar ya. Ne yapıyor abi? Yok abi tamam güzel. Çok iyi abi. Sen bir gir bekle abi. Lan bir içeride bekle. Piç. İçeride bekle abi. Sen bir öl de. Sen de bir öl abi. Yandı mı o? Yanmadı. Ya A F K kalma. Aşağılık orospu çocuğu. Vallahi ağlayacağım bak ha. Yemin ederim. Tamam abi. Tiki satıyor abi. Tiki satıyor. Bizim Kenji de satıyor ama. Abi. Orospu çocuğu ya. Ha- Hadi lan. Yok abi. Döşediler abi bize geç. Abi orospu çocuğunun A F K kaldığı yeri görüyor musunuz? Orospu çocuğunun A F K kaldığı yeri gör. Ananı bacını sikim senin, tamam mı? Orospu çocuğu. Orospu çocuğu senin A F K kalacağın yeri sikeyim, tamam mı? Abi bir videoda anasını sikeyim. Kim bana beddua etti ya? Kim bana beddua etti? Abi videoda kazanamıyorum. Bu ne amına koyayım? Bu ne abi benim takımıma gelen? Bu orospu çocuğu ne oğlum ya? Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Supercell. Bu ne amına koyayım? Rakibe gelen adama bak. Rakibe gelen adamlara bak. Benim takımıma gelen adama bak. Supercell senin... Abi kafayı yersin. Vallahi kafayı yersin ya. Abi Supercell'in de Allah belasını versin buradan. Supercell'in de Allah belasını versin. Buraya kadar bak, buraya kadar e, izleyenler varsa yorumları Supercell O E yazmanızı bekliyorum. Bu videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum gençler. O, yani konuşmama gerek yok. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Like atmadıysan like'ını at. Abone olmadıysan bir abone ol. Görüşürüz ve bay bay.